Manisa İzmir Caddesi ve Malta, Malta Caddesi'nden gelen araç trafiği. İl Sağlık Müdürlüğü'nün önünden geçiyoruz. Her şey daha farklı. Bir kişi bizi tanıdı ama kimin olduğunu anlayamadık. Otobüs, çevre otobüsleri burada duruyor. Diğer otobüsler gidiyor. Evet, burası karşısı bina. Benim görev yaptığım İl Sağlık Müdürlüğü. Şurası eski çocuk hastanesiydi. Yanı da eski Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi binasıydı. Buralar artık şimdi tarih oldu. Mor Sinasi Çocuk Hastanesi binası Kızılay'a devredildi. Eski Sağlık Müdürlüğü binası yıkıldı. Yerine yeni Sağlık Müdürlüğü binası kuruldu. Yazıda Mor Sinasi Çocuk Hastanesi Hizmet Binası deseler de o artık hiçbir anlam taşımıyor. Çünkü Çocuk Hastanesi, Mor Sinasi Çocuk Hastanesi de bir hastane kalmadı. Vakıf hala devam ediyor. Bu vakıf Mor Sinasi Vakfı. Amerika'dan paralar geliyor. Ama işte kandır böyle bir yazı koydular. Mor Sinasi Çocuk Hastanesi diye. Bu paralar inşallah daha sağlıklı yerlerde, daha iyi yerlerde değerlendirilir. İl Sağlık Müdürlüğü ve Yeşilay binalarını görüyoruz. Buralardan gidiyoruz şimdi. Karşıda böyle geçelim. Trafiği allak bullak etmeyelim. Evet. Karşıda Merkez Efendi ve Türk tarihi büyüklerinin heykelleri var. Zamanında merhum belediye başkanımız Adil Aygün tarafından bu heykeller yapıldı. Şehrin güzelleşmesine katkı anlamı için, tarihimizi yaşatmak için iyi ki de yapılmış. Çünkü yeni gelen belediyeler artık böyle bir şeyleri yapmıyorlar. Hep beton, hep efendime söyleyeyim başka şeyler. Yeşil alana çok fazla bir şey ayırmıyorlar. Adil Aygün'ü de bu arada rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Bundan iki sene önce kalp krizi sonucu vefat etmişti. Burası şehrin en iyi kavşaklarından biri olarak adlandırılıyor. Karşıdaki heykeller. Şimdi bunları büyüteceğim size göstermek için. İşte bu heykeller, bu heykeller. Evet, şurada eski Sağlık Müdürlüğü. Şöyle gidiyoruz.
Gidelim bakalım. iki dakika oldu. Şimdi küçültelim. Evet, buralar Manisa'mızın Malta ile İzmir Caddesi'ni, evet, Doğu Caddesi ile İzmir Caddesi'ni birleştiren kavşak. Böyle giderseniz Karaköy'e, böyle gidemezsiniz. Çünkü tek yön var. Artık tek yöne geçtik. Trafikte çözüm bulamadığımız için ya tek ya çift tek yön uygulaması başlattık. Tek yön uygulaması başlatınca esnafın da işlerinde bir aksalmalar oldu. Trafik sorunu çözüldü mü? Bana göre pek de trafik sorunu çözülmedi. Şimdi gün içi çok fazla trafik yok ama akşamleyin beşten sonra mesai çıkışı, özellikle fabrikaların fabrikalardan mesai sonralarında buralarda trafik allak bullak oluyor. Kaldırımlardan geçiyoruz. Bundan sonra gidiyoruz. Şöyle karşıda eczaneler var, doktorlar var. Nedeni ise eskiden Celal Bayar Hastanesi buraya yakındı. Eczaneler oralarda kurulmuştu. Evet. Gittik yaya kaldırımların hallerine bakıyoruz. Maalesef yirmi birinci yüzyıldaki bir Manisa'ya yakışmıyor bu kaldırımlar. Alaca balaca kaldırımlar, kırık kaldırımlar. Evet. Manisa'nın yeşilliğini gösterelim. Bu gayet güzel yeşil bir bölge. Manisa'ya Yeşil Manisa denilebilir tabii ki. Bunlar daha önceki belediye başkanlarının yaptıkları çalışmalar neticesinde böyle oldu. Manisa'mız güzel olarak anılmakta. İzmir Caddesi'ne doğru gidiyoruz. İzmir Caddesi, pardon, İzmir Caddesi'nden Karaköy'e. Manisa'nın merkez çarşıdan sonra en hareketli olan yeriydi. Tek yön olunca onlar da bitti. Maalesef her şey Manisa sanayide ileri gidiyor ama kent merkezi ve kent estetiği açısından, ulaşım açısından hep geriye gidiyor. Umarım bundan sonra gelen bundan sonra gelen idareciler, yöneticiler bu sorunları çözerler. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.